Nasılsınız? Bayramınız kutlu olsun. Sevgili gençler, bu akşam harika görünüyor burası çünkü tıklım tıklım genç hanımefendiler, genç beyefendiler, güler yüzlü ve güzel kalpli çocukları görüyorum. Hanımefendiler, beyefendiler bizlerle birlikte Cumhuriyet'in sevgili evlatları, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Bayramı. Bugün bayramların en büyüğü, en yücesi. Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşı, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk bayramını kutluyorsunuz. Çok özel bir an yaşıyorsunuz. Onun için bu anı unutmayın. İkinci yüzyılın birinci Cumhuriyet Bayramı'nı İstanbul'da milletimizle beraber kutlamıştık diye gelecekte belki de çocuklarınıza, evlatlarınıza anlatacaksınız. İşte bu ikinci yüzyılın ilk Cumhuriyet Bayramı hepimize kutlu olsun. Şimdi biraz çok vaktinizi almayacağım ama biraz Cumhuriyeti konuşalım. Biraz bugünü, biraz yarını konuşalım. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyeti ilan edenlerin çok net bir hedefi vardı. Cumhuriyetimizin kurucusu, bu uğurda ömrünü adamış Mustafa Kemal Atatürk ki ruhu şad olsun. Ona minnet duyuyoruz. O büyük lidere teşekkür ediyoruz. İşte Atatürk o hedefi şöyle tanımlıyordu. Toplumda en yüksek özgürlüğün, en yüksek eşitlik ve adaletin sağlanması. Bakın ne diyor yüz yıl önce Atatürk? Dünya bu kelimeleri daha bilmiyordu. Diyor ki özgürlük, eşitlik ve adalet. Cumhuriyet işte bunları en yüksek seviyede ve herkes için sağlamak üzere kuruldu. Sevgili İstanbullular, Cumhuriyet tarihi derinliği olan muazzam bir tasarımdır.
Atatürk'ün mimarı olduğu bu muazzam tasarım, milletçe verdiğimiz savaşlar ve mücadeleler sonrası ortak irademizle şekillenmiştir. Milletin iradesiyle şekillenmiştir. O yüzden bu tasarım hepimizin, bakın sevgili gençler, her birimizin, benim sizden farkım yok, sizin benden farkınız yok. Bu memleketin eşit hissedarıyız, eşitiz, hakkımız, hukukumuz aynı. Bunu bize veren Cumhuriyettir. Bunu bize kazandıran Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun için çok güzel bir tasarımdır. İşte her birimiz gurur duymalıyız. Her birimiz. Çünkü Türkiye'deki Cumhuriyet demokrasiden ayrı düşünülemez. Çünkü Atatürk onu milletiyle kurdu. Dünyanın en organik cumhuriyetidir Türkiye Cumhuriyeti. Ülkemiz kurulduğu andan itibaren demokrasi ve cumhuriyetin bütünlüğü üzerine inşa edilmiştir. Cumhuriyet sanıldığı gibi sadece devleti değil, aynı zamanda bizleri aynı devlet içinde özgür irademizle bir arada olmamızı temsil eder. Yani birlikteyiz. Devletimiz bu birliğimizin, bu birliğin kurumsal çatısını oluştururken milletimiz de neyin oluşturur biliyor musunuz? Ruhunu oluşturur. Cumhuriyet ve demokrasi asla ve asla güçler ayrılığı olmadan ulusal bütünlüğü sağlayamaz. Yaşamanın ve hayatın en önemli unsurudur. Bu yönüyle işte o güçler ayrılığı ne der? Yasamanın, yürütmenin ve yargının birbirinden ayrılması demokratik cumhuriyetimizin en büyük güvencesidir. Bunun da başka bir yolu yoktur. Hani her güç bir kişinin elinde olabilir mi? Olmaz. Olursa halka bu güzel yansımaz. O bakımdan büyük bir tarihi tecrübenin ve sarsılmaz iradenin sonucu olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti en baştan böyle tasarladı. İşte bütün bunlarla Türkiye bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren büyük bir kalkınma ve refah atılımı yaptı. Sevgili hemşerilerim, güzel hanımefendiler, yakışıklı beyefendiler, sevgili gençler, millet olarak, millet olarak tarihin çok zor bir döneminde çok önemli işler başardık milletçe.
Üretimden altyapıya, o Cumhuriyet'in ilk döneminde sanayiden ticarete, hukuktan eğitime, bakınız kadın hakları, kadın hakları, dünya kadın haklarını konuşmazken Cumhuriyet bu millete, Atatürk bu millete kadın haklarını emanet etti. Teknolojiden hayatın her alanında koşar adımlarla modernleşen aydınlık bir ülkeye dönüştük. İşte kula kulluk etmeyi bitirdi Atatürk. Millete özgürsün dedi. Fikri hür, vicdanı hür nesiller istiyorum dedi. Sonra adımlar devam etti. Özgürleşme ve demokrasi adına benzer şekilde bin dokuz yüz kırk altıda, ellide, hatta seksen üçte demokrasiyi peş-, pekiştirecek önemli adımlar atıldı. Sevgili gençler, değerli vatandaşlarım, Cumhuriyet'in yüz birinci yılını idrak ettiğimiz bugün ülkemiz büyük bir sınavdan geçiyor. Ağır bir sınavdan geçiyor. Demokratik Cumhuriyetimiz ne yazık ki kriz içinde. Özellikle bunun nedeni yaklaşık sekiz senedir iki bin on altıdan bu yana Türkiye'nin tarihine ve demokrasi tecrübesine asla uymayan tepeden inme bir rejimle karşı karşıya olmamızdır. Şaibeli bir referandumla Türkiye'ye dayatılan bu sistem ülkemizin o güçlü tarihsel yolculuğunda kötü bir sapma anlamına geliyor. İşte bize dayatılan bu sistem en önemli değerimiz olan güçler ayrılığını kaldırıyor, reddediyor. Parlamentoyu, milletin meclisini küçümsüyor. Milletin iradesini göz ardı ediyor. Adalet kurumlarını siyasetin aracına dönüştürüyor. Ve özellikle sevgili gençler, bu sizi ilgilendiriyor. Cumhuriyetin temeli olan liyakat ilkesini kökünden ortadan kaldırıyor. Halbuki benim her genç evladım ben çalışırsam hakkımı alırım diyebilmeli bu memlekette. Ben çaba gösterirsem hakkımı alırım. Çok çalışırsam bu ülkenin her kademesine gelirim diyebilmeli. Eş, dost, akraba olmaya gerek yok. Cumhuriyet benim hakkımı verir diyebilmeli. Ama bunu ortadan kaldırdılar. Geri getireceğiz. Liyakati geri getireceğiz. Milletin evlatlarının hakkını geri getireceğiz.
İşte size ve bize dayatılan bu sistem bir yandan ekonomik olarak ülkemizi yoksullaştırdı. Diğer yandan özgürlükleri sözde güvenlik gerekçeleriyle kısıtladı. Bu devletin ciddiyetini zedeliyor. Devleti ne yapıyor biliyor musunuz? Kişiselleştiriyor. Hani şahsım diye bir kelime var ya, şahsıma dönüştürüyor. Halbuki devlet şahsım olur mu? Devlet milletin, milletin, milletin. Sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler, her gün değişen kararlar ve fikirlerle ülkemizi sarsıyorlar, sersemletiyorlar. Türkiye'de herkes devlet ciddiyetine, demokrasiye, özgürlüklere, eşitliğe, bir arada yaşamaya hasret hale getirildi. seksen altı milyonun gözü önünde devletimizin ne yazık ki köklü kurumları bir bir çürütülüyor. İktidara en yakın olanlar dahil hiç kimse kendisini güvende hissetmiyor. Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a, bu aziz topraklarda yaşayan seksen altı milyon vatandaşımız kendini huzur ve güven içinde hissetmiyor. Evlatlarımız güvende hissetmiyor. Sağlığımızı güvende hissetmiyoruz. Adalete güvenimiz sarsılıyor. Eğitime inancımız sarsılıyor. Hastanelere bile güvenimiz sarsılıyor. Öyle değil mi? Evde, sokakta, işte, okulda, hastanede, mahkemede hiç kimse kendini güvende hissetmiyor. Her yerden Allah aşkına nedir bu çılgınlık? Her yerde çeteler fışkırıyor. Hadi işinize, hadi işinize. Bu memleket, bu memleket sahipsiz değil. Göreceksiniz bu çürüme evet koca topluma sirayet ediyor. Eğitimlisinden eğitimsizine, fakirinden zenginine, gencinden yaşlısına herkes bundan etkileniyor biliyorum. Ama sevgili kardeşlerim, hiç kimse, hiçbiriniz bunu hak etmiyorsunuz. Yüz yıl önce büyük mücadeleler pahasına binlerce şehidin canı ve kanı pahasına kurulan Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin çürütülmesine seyirci kalamayız. Öyle değil mi?
Bu memleket bizim, öyle değil mi? İşte ne diyoruz? Bunun için yola çıktık diyoruz. yirmi dokuz Mayıs sabahı iki bin yirmi üçte değişim diyerek yola çıktığımızda tam da bunu anlattık. Çünkü bizim atamıza borcumuz var. bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana nice nesiller görevler yaptı. Bazı yıllarda doğanlar şu anda devletin belli kademelerinde bir kısım süreçleri yöneten insanlar. Artık onların devri bitti. Yeterince zarar verdiler. Onun için diyoruz ki artık bu iş yeni neslin işi. Biz de bu dönem görevimizi yerine getirip alnımız açık, başımız dik, siz güzel gençlere, yakışıklı gençlere geleceği hızlıca emanet etmemiz lazım. Size çok güveniyoruz. Size çok güveniyoruz. İşte Cumhuriyetimizin yeniden demokrasiyle buluşması için Atatürk'ün kurduğu değerlere dönerek bu tarihsel sapmaya son verebilmek için yola çıktık. Yola çıkarken sizlere, Türkiye'nin her bir ferdine, özellikle de gençlerine güvenerek yola çıktık. Bunu ne yapacağız? Hep birlikte başaracağız. Öyle değil mi gençler? Hep birlikte başaracağız mı? Kararlı mıyız? Vazgeçmeyeceğiz. İşte milletçe yeni tarihi bir dönemecin eşiğindeyiz. Dünyanın içinden geçtiği bu karmaşık dönemi de göz önünde bulundurarak milletimizin cumhuriyet ve demokrasiyle yeniden kucaklaşmasını sağlayacağız. Aynı zamanda değişen dünya gerçeklerine uygun yeni bir siyaset anlayışını da milletimizin önüne getireceğiz. Ben bu yeni siyaset anlayışına Türkiye'nin tazelenme, toparlanma ve sıçrayarak kalkınma projesi diyorum. Ülkemizi yoran bu zikzaklarla dolu dönemi artık geride bırakmalıyız. Eski dönem aktörlerinden kurtulmanın zamanı geldi mi? Yeni bir dönem başlasın mı? İşte bu sayfayı kapatmalıyız ve yeni bir dönemin kapısını açarak tazelenmeliyiz. Aynı zamanda tam da Cumhuriyetimizin kuruluş yıllarında olduğu gibi büyük bir toparlanma dönemi yaşamalıyız. Yeniden kendimize güvenmeliyiz. Kendine güvenen millet olmalıyız. Korkmamalıyız. Özgüveni yüksek bir millet olmalıyız.
Dün ne başardıysak, birlikte nasıl başardıysak yine birlikte başarmalıyız. Geleceğe umutla bakarak son dönemin neden olduğu bu moloz yığınını ortadan kaldırmalıyız. Ülkemizin gerçek mimarisini yeniden ortaya çıkarmalıyız. Güçlendirmeliyiz ve geleceğe koşmalıyız. Yeni bir sıçrayarak kalkınma için gerekli olan enerjiyi, iradeyi ve cesareti biriktirmeliyiz. Bakın sevgili gençler, bir süredir dünyanın alt ligine düşmüş ülkemizi ne yapacağız biliyor musunuz? Tekrar birinci lige çıkaracağız. Oradan ne yapacağız? Şampiyonlar Ligi'ne çıkaracağız. Şampiyonlar Ligi'ne. İşte istek ve iradeyi göstermeye hazırız. Bugün tam da böyle bir noktadayız. Atatürk yıllar önce ne demişti? Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin dayanak noktası milli egemenliktir. En yüksek özgürlük, eşitlik ve adaletin sağlanması. Ancak tam ve kesin anlamıyla milli egemenliğin kurulmasına bağlıdır. Yani milletin egemenliğine. İşte sorunlarımızın temelinde milletin egemenliğinin kısıtlanması yatıyor. Sorunlarımızın temelinde milleti yönetenlerin milletten uzaklaşması yatıyor. Oysa biz bu ülkeyi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek kurduk. Bu ülkeden bir adım geri atmayız. Sakın geri atmayın. Hakkınız olanı savunun. Özgürce konuşun. Aklınıza gelen her fikrinizi paylaşın. İşte Cumhuriyet bunun için kuruldu. Hem devletimizi, hem demokrasimizi, hem de değerlerimizi sil baştan yeniden tanımlamalıyız. Devleti kişilere değil, kurallar ve kurumlara bağlı, herkes için eşit hizmet üreten bir yapıya kavuşturmalıyız. Milletin her bir ferdini eşit ve aynı ölçüde değerli gören bir anlayışı devlet ve toplum hayatında yeniden hakim kılmalıyız. Bakın yargı yargı, yargıyı bütün güç odaklarından bağımsız ve tarafsız hale getirmeliyiz. Yargının siyaseti şekillendirmenin bir aracı olarak kullanılmasına asla izin vermeyiz. Bakın, atanmış bir siyasetçi seçimle iş başına gelmiş bir diğerine ahmak derken dava açmayan yargı, sözü muhatabına iade edene de dava açmamalı. Öyle değil mi?
İşte milletin egemenliğine hakim kılacaksak vatandaşı yoksulluk ve işsizlik içerisinde piyasaların ve sermayenin merhametine bırakamayız. Devletimizi vatandaşlarına hukuki eşitlik kadar imkan ve fırsat eşitliği de sağlamakla yükümlü hale getirmeliyiz. Bakın, sosyal adaleti devletin prensiplerinden biri haline getirmeliyiz. Herkesin eşitleneceği bir sosyal devlet yapısı kurmalıyız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında tam da atamızın hayal ettiği gibi özgürlük, eşitlik ve adalete dayalı güçlü ve refah içinde bir ülkeyi inşa etmek göreviyle karşı karşıyayız. Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutluyoruz. Çünkü hepimiz bu göreve hazırız, öyle değil mi? Bu göreve hazır mıyız? Cumhuriyet'in evlatları hazır mısınız? Biliyorsunuz ki siz Cumhuriyet'in, bu devletin, bu milletin, bu canın toprakların, bu vatanın sahipleriyiz. Çünkü biz en zor zamanlarda birbiriyle kenetlenmeyi bilen, yeniden doğmayı başaran bir milletiz. Biz bunu çok başardık. Sevgili hemşerilerim, sevgili gençler, kendi koltuklarından başka hiçbir şeyi düşünmeyen siyasetçilerin bizi şu bu diye birbirinden ayıranlara inat, günü geldiğinde tek yürek olmaya hazır mıyız? Tek yürek olmayı başardık. Dün başardık, bir kez daha başarırız. O gün gelmiştir. Bundan sonra size tavsiyem, ruhunuzu temizleyin. Bundan sonra her sabaha özgürlük, eşitlik ve adalete bir gün daha yakınız diye uyanacağız. Bundan sonra her sabaha gelecek endişesi duymadan insan gibi yaşayacağımız yeni bir hayata bir gün daha yakınız diye uyanacağız. Bu umutla, bu inançla daha çok çalışacağız ve mutlaka başaracağız. Ben sizlere çok güveniyorum. Her biriniz kendinize çok güvenin. Çünkü sizler Cumhuriyet'in güzel evlatlarısınız. Herkesi kendi gibi eşit ve değerli kabul eden milyonlarsınız. Sizler kimsenin hakkını yemezsiniz, hakkınızı da yedirmezsiniz. Öyle değil mi?
Cumhuriyet sizleri bu ülkenin, bu devletin sahibi yaptı. Gücünüzün farkında olun. Sahip olduklarınızın değerini bilin. Bir avuç insanın sizi bir kenara itip bu ülkeyi kendi bildikleri gibi yönetmesine asla izin vermeyin. Çünkü bugün yapılan her yanlış sizin geleceğinizi sıkıntıya sokuyor. Onun için Cumhuriyet korkuya ve tehdide dayanan rejimlere benzemez. Cumhuriyet onurlu, özgüvenli, erdemli insanların rejimidir. Cumhuriyet bizim karakterimiz, en değerli mirasımızdır. Bu yürüyüş milletin yürüyüşüdür. seksen altı milyon yurttaşımızın yürüyüşüdür. Bu yürüyüş hepimizin ortak yürüyüşüdür. Omuz omuza, birlikte ve inançla yapacağımız gelecek için yürüyüşüdür. Dün olduğu gibi bugün ve yarın da hazır mıyız? Başaracağız mı? Bu bayram doğru bir sürecin başlayacağı ikinci yüzyılın ilk bayramıdır. İşte bu bayramla beraber yürüyüştür. Yürüyüşünüz, geleceğiniz aydınlık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın tam bağımsız ve güçlü, mutlu Türkiye. İstanbul, Türkiye, bayramımız kutlu olsun.
Saygıdeğer başkanımıza farkındalığımızı artıran